Oğlum dedeni kaybettik. Hadi ya. Hadi hazırlan çabuk gidelim, annenler bekliyor cenazeye. Baba anneme söylesen, ben gelmesem, ben cenazede çok üzülüyorum ya. Tabii oğlum üzülüyorsan gelme. Gelip de bizim enerjimizi boşuna düşürme bir de orada. Lan geri zekalı, üzülüyorum ne, üzüleceksin tabii. Kalıbına sıçtımın evladı. Biz ne yapıyoruz? Twerk yaparak mı atlatıyoruz o süreci? Üzülüyormuş.
Hasan, sanıyorum ki seninle artık erkek erkeğe dertleşmenin vakti geldi. Çok üzgün görünüyorsun bu aralar.
Hocam biliyorsunuz ki bu sene üniversite sınavına gireceğim. Kazanamamaktan çok korkuyorum.
Hasancım, endişelerinde haklısın. Arkadaşların ve senin için zor bir süreç. Ama her şey vaktini bekler. Ne demiş Mevlana? Ne gül vaktinden önce açar, ne de güneş vaktinden önce doğar.
Ben de sizin gibi düşünüyorum ama ailem çok baskı yapıyor hocam.
Ailenin bilinçli olması ve de sana baskı yapmaması gerekir. Bu dönemde sana baskı yapmaları seni olumsuz yönde etkiler.
Aynen öyle, beni çok olumsuz etkiliyor.
Hasancım, bu zorluklara ne kadar göğüs gerersen hayata karşı o kadar güçlenirsin. Yine Mevlana'nın bu konu hakkında çok güzel bir sözü var. Ne demiş Mevlana?
Çıkıp çıkıp gelin demiş hocam. Aa!
Bu Allah belanı vermesin senin. Mevlana öyle mi demiş? Seda Sayan demiş lan onu. Sen bu kafayla bok kazanırsın üniversiteyi, gerizekalı seni. Arkadaşlar, bugün söz yapacağımı söylemiştim. İnşallah çalışmışsınızdır. Yine her zamanki gibi listeden kaldıracağım.
Listeden mi? Yine şimdi beni seçer bu listeden.
Evet Buse, gel kızım, sen çıktın.
Geri zekalı yine beni seçti.
Ne diyorsun sen kızım? Bana mı dedin gerizekalı diye sen?
Hocam hep beni kaldırıyorsunuz ama.
Kızım kalkmak istemiyorsan kalkmak istemiyorum dersin. Neden gerizekalı diyorsun? Yürü bakalım müdürün yanına. Buse kızım, neden böyle bir şey yaptın?
Hocam bir anda ağzımdan çıktı, çok özür dilerim.
Senin böyle bir kız olmadığını ben biliyorum. Yanlışlıkla olduğunu anlayabiliyorum. Ama daha dikkatli olman lazım. İnsanlarla ilişkilerimizde ağzımızdan çıkana dikkat etmemiz gerekiyor.
Aynen haklısınız hocam.
Öğretmeninle konuşurum. Disiplin cezası almaman için elimden geleni yaparım. Sen de öğretmeninden özür dile.
Tamam, teşekkür ederim. Sizden de özür dilerim. Ne oldu tatlım, ne dedi müdür? Müdür var ya ağzıma etti ha. <laughs> Neler söyledi neler. İnşallah annemlere babamlara haber vermezler ya. <laughs> Ne dedi tatlım, hakaret mi etti? Aynen hakaret etti. <laughs> Ben hayatımda kimseden duymadım bu lafları. Dedi senden dedi böyle bir şey beklemezdim dedi. Niye yaptın dedi, böyle niye kötü konuşuyorsun dedi. <laughs> Aynen bebeğim, çok ağır konuşmuş ama takma, boş ver ya. Hocam tuvalete gidebilir miyim?
Gidemezsin oğlum. Teneffüste gitseydin aklın neredeydi?
Hocam tuvaletim şimdi geldi, teneffüste yoktu. Telefon alarmı değil ki teneffüse kurayım da teneffüste gideyim.
Bilal, sen onu kuramıyorsun ama ben sana kurulmaya başladım bak. Cins cins konuşma, canımı sıkma benim.
Mal herif ya, altıma yapmamı istiyor herhalde.
Kime mal diyorsun oğlum sen? Yürü müdürün yanına bakayım.
Bilal öğretmenine niye mal diyorsun oğlum sen?
Hocam tuvaletim geldi, tuvalete göndermedi.
Oğlum derse başlamışsınız, 5 dakika sonra tuvalet izni istemişsin. Eşek kadar adam olmuşsunuz. Daha ne zaman tuvalete gideceğinizi bile bilmiyorsunuz. Pardon, eşek kadar dedim ama eşeklere hakaret ettim. Oğlum eşekler adam olur, siz adam olmazsınız. Evlenme çağına gelmişsin ama zeka kapasiten tuvalete ne zaman gidip gidemeyeceğini bile bilmiyor. Bir de baban yaşındaki adama mal diyorsun. Utanmaz herif. Mal olan sensin oğlum. Sen daha tuvalete ne zaman gideceğini bilmiyorsun. Ananı babanı arayacağım. Disiplin cezası alman için de elimden geleni yapacağım oğlum. Şimdi defol git, gözüm görmesin seni.
Ne oldu kanka, ne dedi müdür? Bir şey demedi ya. Baban yaşındaki adama niye hakaret ediyorsun falan dedi. Çok kızmıştır ama ha. Yok ya oğlum, o kadar çok öyle kızmadı ya. Annene babana söyleyecekler mi? Aynen, anana babana arayacağım dedi ama söylerse söylesin, bana ne ya.
Bilal oğlum ödevini neden yapmadın?
Hocam sular yoktu, o yüzden yapamadım.
Evet, sınıfımızda bugün saçmalama sırası Bilal'de. Oğlum dersin sularla ne alakası var? Defterlerinin yapraklarını beyazlasın diye çamaşır suyuna yatırdın da sular olmadığı için durulayamadın mı?
Yok hocam, defter yaprakları çamaşır suyuna yatırılır mı yani? <laughs>
Oğlum bu zeka seviyesiyle ben sizden her şeyi beklerim ya. Sular yoktu diye ödev bahanesi sunan adam her şeyi yapabilir. 2 gün sonra siz güneşe kafa atmaya falan da kalkarsınız.
Yok hocam, güneşe nasıl atalım kafa, çok uzakta yani, yetişemeyiz ki.
Ha yetişsen atacaksın yani. 3,5 milyon derece sıcaklıkta olması senin için önemli değil.
Hocam konu nereden nereye geldi, ne alakası var şimdi güneşle bilmem neyle olayın.
Oğlum işte sizin hayatınız saçmalık. Sular gitti ödev yapmadım diye bahane sunan adamın muhabbeti de böyle olur işte. Muhabbet senin yüzünden buraya gidiyor. Oğlum sular yok diye bir insan neden ödev yapmaz ya? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bir mantığa oturtamıyorum ya. Hadi elektrikler gitti diyorsunuz bir nebze yani de. Bu nedir ya? Salak yerine koyuyorsunuz insanı.
Hocam anlatayım da dinleyin o zaman. Annem su faturasını ödemem için bana para vermişti. Ben de o parayı gittim arkadaşlarla yedim. Ondan sonra gelip tabii ki biz faturayı ödemeyince suları kestiler. Suları kesince de tabii evde de bir sürü bulaşık vardı, çamaşır vardı. Annem de bana akşama kadar alt komşudan su taşıttı. Akşam üzeri de yorgunluktan bırakın ödev yapmayı, ağzımı açacak, kolumu oynatacak halim yoktu.
Hasan neden yapmadın ödevini oğlum?
Hocam elektrikler kesikti, o yüzden yapmadım.
Ya ben sizin elektriğinize başlayacağım artık ya. İyice sinirlerim bozulmaya başladı bak bu elektrik bahanesi yüzünden. Oğlum yalan söylerken bari biraz düşünün lan. Sen bizim birkaç apartman ötemizde oturuyorsun. Dün mahallede elektrikler cayır cayır yanıyordu.
Hocam son zamlardan sonra babam elektrik faturasını ödeyemedi. O yüzden bizim evin elektriğini kestiler.
Ahmet sen neden yapmadın yavrum?
Hocam son zamlardan sonra benim babam da doğalgaz faturasını ödeyemedi. Bizim evinde doğalgazını kestiler. Ben de o yüzden ödevimi yapamadım.
Oğlum siz kamera şakası mısınız lan? Sınıfa kamera falan koydunuz, benimle dalga mı geçiyorsunuz? Doğalgaz faturasını ödeyemedi de doğalgazı kestiler de ödevimi yapamadım ne demek ya? Ödev yapmama bahanesinde saçmalamak için birbirinizle yarışıyorsunuz ya.
Hocam saçmalamıyorum. Yalan da söylemiyorum. Doğalgaz kesikti. Ev var ya buz gibiydi. Dışarısı 0 derece, evin içi -5 derece. Ben de anlamadım. Ev daha soğuktu. Battaniyenin altına girdim. Çıkmak ne mümkün. Ders mers yapamadım vallahi.
Elektrikli ocak falan yaksaydınız oğlum ev ısıtmak için o zaman.
Ben de öyle dedim hocam babama. Elektrikli ısıtıcı yakalım dedim. Babam da dedi ki eğer ki elektrikli ısıtıcı yakıp bu evi ısıtmaya kalkarsak dedi seni okuldan alıp sanayiye vermem gerekir. Yoksa başka türlü bu elektrik faturasını ödeyemeyiz dedi. Sonra düşündü düşündü. Söylediği mantıklı gelmeye başladı. Aslında fena olmaz dedi. Hem okul masrafların ortadan kalkar hem de sanayide çalışarak aile bütçesine katkıda bulunursun dedi. Ben de baktım konunun üzerinde biraz daha durursam babama iyice mantıklı gelecek ve beni sanayiye verecek. O saatten sonra bırakın elektrikli ısıtıcı demeyi, gece boyu içinde E harfi geçen cümle bile kurmadım.
Bilal sen neden yapmadın ödevini? Sizin evde de sular mı kesikti? Var ya bizim evde de sular kesikti ödevimi yapamadım dersen şuraya düşer bayılırım yemin ederim artık.
Yo hocam sular vardı. Şaldır şaldır akıyordu. Akarsu gibi akıyordu maşallah. Oh be şükürler olsun. En sonunda normal bir bahane sunan olacak herhalde. Bizim evde de internet yoktu hocam. Malumunuz zamlar, bütün faturalar aksıyor tabii ki. Ulan yine erken konuşmuşum. Oğlum internetle ne işin vardı? Ben sana araştırma ödevi vermedim ki. Ben sana daha önce istediğimiz konularla alakalı ödev verdim. İnternetle senin işin yoktu ki. Aynen hocam, benim internetle işim yoktu ki. Ama annemin işi vardı. Annem babama dedi ki sabahtan beri internet yok, internet kesik, şöyledir böyledir bilmem ne. Babamın bıt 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 başının etini yedi. Benim dedi Facebook'tan, Instagram'dan bir sürü bildirimim geldi, paylaşımlar var, ben onları göremedim. Onları görmem lazım dedi. Babam da aldı bizi dayımlara götürdü. Bana da dedi ki defterini kitabını al, dayımlarda ödevini yaparsın dedi. Ondan sonra dayımlara gittik. Girdik içeriye. Bir baktım dayımın oğlu oyun oynuyor. Bana dedi ki gel 2 dakika oyun oyna, sonra ödevlerini yaparsın dedi. Ben de dedim ki aynen ya 2 dakikadan bir şey olmaz. 2 dakika sonra başlayıvereyim derse dedim. Ama bilgisayarın başına bir oturdum. O oturuş o oturuş. Bir daha kalkamadım zaten. Ödev ödev kaldı, yapamadım. Oyun oynadım hocam.